Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün cumartesi, bugün bülten tuzluk gibi biliyorsunuz arkadaşlar. Neden tuzluk gibi? Çünkü milli maçlar var, vesaireler var, cartlar var, curtlar var derken elimizdekileri değerlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse sizlere yardımcı olabilmek için yaklaşık en az beş altı saattir burada kafamızı çatlatıyoruz. Yani tutma olasılığı yüksek bahisleri seçiyoruz ve sizlerin huzuruna veriyoruz. Ve buna rağmen like atmayan bir sürü insanlar var. Bu yüzden de e, kanalımıza sahip çıkarsanız sevinirim. Sonuçta burada bir emek var arkadaşlar. Kafamızı yırtıyoruz. Yani insanlar kolay zannedebilir telefonun karşısında konuşmak vesaireler, cartlar, curtlar. Bunlar gerçekten kolay değil. İki kelimeye bir araya getiremeyen de yirmi bin otuz bin insan takipçi olan insanlar da var. E, bunları da tanıyorum. Sizlere tavsiyem kanalımıza sahip çıkmanız. Telegram grubunun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da isterseniz e, bize ulaşabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Paylaşacağım bahisler zaten orada genelde oluyor. Gerek kupon gerekse normal şartlarda <clears throat> canlıda bahislerimizi veriyoruz arkadaşlar. E, yani burada takatuka yok arkadaşlar. Burada bizde ayın gayın oyunu yok. Buradaki paralı gruplar gibi e, cartlar, curtlar yok. üç tane bahis bilip de Telegram'da şov yaptık diye e, biz karşımıza çıkmıyoruz. Biz böyle kazandıklarımızla övünen insanlar da değiliz. Açık konuşmak gerekirse bunu da söylemek istiyorum. E, sizlere tavsiyem de hayatta hiçbir zaman böbürlü olmayın arkadaşlar. Ne demişler? Böbürlenme padişahım, senden büyük Allah var diye boşuna dememişler. Çünkü ne kadar kasıntı olursanız o kadar çok hayatta kaybedersiniz. Bunu unutmayın. Ee, yani söyleyeceklerimiz bunlar. Cumartesi bülteni bu. Elimizdekiler bu. Akşamki bahisleri de tabii ki vereceğiz. Onun için de biraz zaman ve biraz da oranların oynaması lazım arkadaşlar. Ve sizlerin de tabii ki like atması lazım. Bilginiz olsun. Bu arada gerçekten kanalıma çok destek çıkan arkadaşlar var. Her seferinde e, yani ben atar atmaz yorum yapan, beğenen bir sürü insanlar var. Bunlardan hepsini de saygıyla e, selamlıyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi biz de takatuka yok arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.